Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Kripto para piyasası Bitcoin, BTC, hareketlerini takip etmeye devam ederken, Ripple, XRP ve diğer birçok altcoin fiyatının Bitcoin'in gün içindeki değer kayıplarından etkilendiği görülüyor. Bitcoin, akşam saatlerinde 47.200 dolara kadar düşse de bu noktadan sıçrayarak yeniden 48.000 dolar seviyesinin üzerine yükseldi. Hareketli geçen akşam saatlerinde Ripple başta olmak üzere Dogecoin, DOGE, için analizler yapan kripto para uzmanı Tuna Kaya, bu altcoin'ler için takip ettiği destek ve direnç seviyelerini değerlendirdi. Ripple, XRP, için alım fırsatı 1 dolar 6 sent. XRP fiyatı akşam saatlerinde Bitcoin'in değer kaybının ardından 1 dolar 8 sent seviyesine kadar geriledi. Ancak BTC fiyatı bu noktadan sonra değer kazanmaya başlayınca XRP fiyatı da artmaya başladı. XRP şu anda 1 dolar 10 sent seviyesinden işlem görüyor. Kripto para analizleri ile çok sayıda yatırımcı tarafından takip edilen ekonomist Tuna Kaya, XRP için gerçekleştirdiği teknik analiz sonucu takip ettiği destek ve direnç seviyelerini gösteren bir paylaşımda bulundu. XRP grafiklerini inceleyen Kaya, 50 günlük hareketli ortalama desteğine göre, XRP için alım noktasının 1 dolar 6 sent seviyesinde oluştuğunu belirtiyor. XRP için ilk direnç seviyesi ise 1 dolar 18 sent bölgesinde bulunuyor. Analiste göre bu seviyenin aşılması halinde XRP için kuvvetli direncin oluşma noktası 1 dolar 41 sent. Dogecoin, DOGE, için hedef ve S02628 USD. Deneyimli analist, Ripple ile birlikte Dogecoin analizini de paylaştı. DOGE, geçtiğimiz hafta 31 sent seviyesinden 23 sent seviyesine düşmüştü. Kaya, değer kaybının ardından Dogecoin fiyatının 0,23-25 sent arasında sıkıştığını hatırlatarak 22 sent noktasının alım fırsatı sunduğunu belirtiyor. Analiste göre, DOGE için ilk direnç seviyesi ve S02628 USD bölgesinde bulunuyor. Kaya Dogecoin'in bu noktaya ulaşacağı görüşünde. DOGE şu anda 0,24 dolardan işlem görüyor. Geçen hafta gelen toplu satışların ardından işlem hacmi 1 milyar dolar seviyesinde bulunuyor. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim ve ya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz.